Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çetin Şen. Bugün size kaynaklarımı göstereceğim ve biraz kendimden bahsedeceğim. Ben kimim, ne iş yaparım ve kaynaklarımı da göstererek bu videoyu tamamlayacağım. Böyle bir tanışalım istedim ilk önce. Çünkü çok fazla Instagram'dan soru geliyor. Ben artık YouTube'a da K P S S adına K P S S diyenler de var. Doğrusu buymuş ama ben K P S S demek istiyorum. E, K P S S adına videolar çekmeye başlayacağım. Yani ara ara uzun vloglar atmaya çalışacağım. Haftada bir kez olsun. E, böyle şeyler yapmaya çalışacağım. Her pazar planım öyle. Bakın olursa nasipse öyle yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem yapacağım, yapamazsam sağlık olsun diye. Ama bunu kesinlikle atacağım. Hem bendeki kaynakları görün. Çünkü çok fazla soran var. İşte hocam hangi kaynakları kullanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz derken. Şimdi ben öncelikle şuradan başlayayım. Ben iki bin bir Düzce doğumluyum. Aslen Zonguldak Alaplıyız. E, babamlar otuz yıl önce Düzce'nin Yığılca ilçesine göçmüşler. Burada bir e, esnaf dükkanı olarak lastik, akü, yağ değişimi, ondan sonra araba yıkama, işte tarım aletleri ve tır olarak e, esnaf haline gelmişler diyeyim. Neyse artık. E, ben de bunlardan bir bireyim. E, benim babam oto yıkamacı. Ekstra olarak işte yağ değişimi falan yapıyor ve bir tane tırımız var kendimize ait olarak. Babam bunlarla uğraşırken biz babamla beraber çalışıyorduk. Ben e, sekizinci sınıfa kadar hiçbir okuma gayesi olmayan e, bir çocuktum. Bu üniversiteye kadar böyleydi. Üniversiteyi bile zorla okumuş bir insanım. sekizinci sınıfa kadar geldim, bomboş bir insanım. Çünkü hiçbir şekilde ne alfabeyi biliyordum, ne çarpı tablosunu biliyordum ki bak bugün yirmi iki yaşındayım, bunları hala bilmiyorum. Utanarak söylemem gerekirken ben bunları açık yüreklilikle söylüyorum. Yani çünkü utanılacak bir şey değil. Öğrenmiyorum. Bu ayıp. E, bu benim ayıbım. Bu benimle aramda kalsın. Her neyse e, bu şekilde yani hep hiçbir zaman hiç, hiçbir şekilde okumak istemedim. Hiçbir zaman okuma taraftarı olmadım. Okulu hiçbir zaman sevemedim. E, hep aileme zoruyla, ailemin e, ite kaka derler ya, yani ailemin zorlamasıyla e, bugünlere geldim. İlk öncelikle sekizinci sınıfa kadar geldim. Ondan sonra sekizinci sınıfta iyi bir puan alamayacağımı biliyordum. Zaten ders çalışmıyordum. Ders açan bir insan değildim. Kitap açan bir insan değildim. E, gittim, spora yatkınlığım vardı. Spora yatkınlığım olduğu için spor lisesi denemek istedim. Zonguldak Spor Lisesi'ni denedim öncelikle. Ben Bolu istedim. Ailem de dedi ki Zonguldak'ta akrabalarımız var, kafamız rahat olur, Zonguldak'la başlatalım. Hiç istemeyerek Zonguldak'a gittim. Bir yıl orada eğitim aldım. Bir yıl sonunda babam e, oradaki nasıl diyeyim size şartlardan dolayı orası aşırı derecede sıkıntılı bir yerdi. Hem okul olarak hem Çatalağzı bölgesindeydim ben. Zonguldak Kilimli Çatalağzı. Yani bu bölgedeydim. Gerçekten çok kötü bir bölgeydi. E, o yüzden orada okumak istemedim. Babam da pişman oldu sonradan verdiğinden. Dedi ki her zaman da der, işte ben senin hayatına bir kere karıştım. O da işte okul zamanı, daha da işine karışmam der. Hiç karışmaz, Allah razı olsun. O gün o gün ona ders olmuş yani. O da öyle söyler. Her neyse oradan ardından hemen Bolu'ya geçtim. üç yılda Bolu'da spor lisesini bitirdikten sonra işte geldik zurnanın zört dediği yere. E, üniversite kazanma sıkıntılarımız başladı bu sefer de. E, çok düşük bir T Y T puanı aldım. yüz altmış altı T Y T puanı aldım. Orta öğretim başarı puanım bir tık iyiydi. yetmiş beşlerdeydi.
E, ve parkuru, e, şimdi şöyle bir avantajım oldu benim. Bazı üniversiteler işte diyordu ki bize e, spor lisesindeki çıkışlı arkadaşlar e, iki yüz olan başvuru puanı size baraj yüz elli diyordu misal. Düzce Üniversitesi bize böyle dedi. Bartın Üniversitesi bize böyle dedi. Karabük Üniversitesi bize böyle dedi. Biz de gittik buraları denedik. Karabük'te antrenörlük ikinci öğretim geldi. E, Bartın'da rekreasyon bölümü. Doğru söylemediğime de emin değilim. Çok saçma bir bölüm olduğu için zaten pek umursamadığım bir bölüm olduğu için söylemiyorum da. E, Bartın'da onu kazandım. E, Karabük'te antrenörlük ikinci öğretim kazandım ve Düzce'de son olarak antrenörlük ikinci öğretim kazandım. Ve en son ben e, kafamda şöyle bir kurduktan sonra en sağlıklı olanın Düzce Üniversitesi olduğuna karar verdim. Aileme de danıştım. Ailem de e, benim böyle olacağını da, daha iyi olacağını söylediler. Ben de saygı duydum. Onlar da bana saygı duydu. Allah razı olsun. Hiçbir şekilde karışmadan hür irademle Düzce'de bir başladım. E, İ T K K hiç bitmeyecek bir okul. Çok sıkıla, e, sıkıla sıkıla gittiğim bir okul. Pandemi döneminde bir anda bitivermiş oldu. Bu sefer kendimi bir boşlukta bulmuş oldum. Niye? Okul bitti. Artık bir uğraşım kalmadı. E, ne yapacağım derken hop dördüncü sınıfın son dönemi hemen bir isteğe bağlı formasyon açıldı bize. Hemen bu formasyona başvurdum. E, dördüncü sınıfın ikinci dönemi ve yaz okulunda bunları da derslerini verdim. Ve şu an beşinci yarı yılın ilk dönemindeyiz. Ve ben bu dönemde stajımı yaptıktan sonra e, hem antrenörlük mezunu hem öğretmenlik mezunu olacağım. Evet, şimdi bunlar cepte. Ben şimdi hiç istemeye istemeye bugünlere gelmişim. İşte ben hep ticari kafama e, gerçekten güvenirim ve inanırım. Çünkü gerçekten sağlam ticaret kafası olduğunu düşünüyorum. E, her zaman arkadaşlarım böyle der. on beş yaşından beri e, ticaretin içindeyim. on beş yaşından beri arkadaşlarıma krampon satarak, ne bileyim bir şeyler pazarlayarak hep bugünlere geldim. Giydiğim eşofmanı satmış adamım, öyle söyleyeyim. yüz liraya aldığım eşofmanı giyerek üç yüz dört yüz lira gibi rakamlar satmış adamım. Bunlar iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında olan şeyler. Bu dolandırıcılık değildir. Bu pazarlama yöntemidir. Kimseye zorla bir şey satmadık. Herkes göre, görerek aldı. Hiçbir zaman kimsenin hakkına girmeden sattık. Her neyse. Yani ticari zekadan dolayı ben esnaflığı tercih etmiştim. Babam en son dedi ki ne yapacaksın? Ben dedim yıkamacı olacağım. Hani iş cazip geliyor, işte gelir belli, gider belli. Ee, o para beni tatmin ediyordu bir zamana kadar. Ee, en son işte bu deprem zamanında ve pandemi zamanı ben dükkana iyice yoğunlaşmaya başladım. Sebebini söyleyeyim. Pandemi zamanı oldu, okul bitti. Yani biz uzaktan eğitimdeyiz. Zaten herkes malumunuz kopya çekerek geçmiştir yani yüzde doksan dokuz. Biz de ufak tefek kopya çekerek geçtik şimdi. Bunları da burada söylemesek doğru mu <laughs> bilmiyorum da. Her neyse biz kopya çekerek geçtik. Bitti okul. Ya, ya bu süreçte hem okurken çalışmış olduk. Bu sefer işin içine benim babam hiçbir zaman işin içine sokmadı. Ben çok ezildim, sen ezilme dedi bana. Ama pandemi zamanı bir uğraşım olmadığı için mecburen ben yardıma gittim. E, bu süreçte de sürekli işin içinde olduğum için iş beni bir yandan çok sarıyor. Bir yandan kazandığım para beni mutlu ederken bir yandan da yorgunluk beni mutlu etmemeye başladı. Yani yedi gün çalışıyorum çünkü. Sabah sekiz, akşam sekiz, yedi geliyor on, on bir. Çünkü yağ değişimde yaptığımız için bazen adam sekizde geliyor. Aa, abi kapattık diyemiyorsun. altıda geliyor. Aa kapattık diyemiyorsun. Küçük bir yerde yaşıyorsun. Küsmeler oluyor. Darılmalar oluyor vesaire. Mide bulandırıcı şeyler oluyor kısaca.
Babam da dedi ki oğlum e, ben senin bu işi yapmanı istemiyorum. Sen benim, yani ben tek oğlanım. Dört kız, dört kardeşiz. Üç kız kardeş, bir oğlan. E, en büyük benim. Sülalede de iki tarafta da en büyük torun benim. E, babam açık açık söyledi yani. Benim dedi neyim var neyim yok, kardeşleriniz de sizin aranızda. Ben dedi senin bu işi yapmanı istemiyorum ama hani e, bu işi yapma. Ben çünkü çok ezildim. Dedi her esnaf oğlu ismini devam ettirsin ister. Ben senin bu işi layığıyla yapacağını da düşünüyorum. Yağ değişimini pek yapamazsın ama bununla zamanla alışırsın dedi. Ben sana öğretirim dedi. Ama dedi yorulacaksın oğlum dedi. Bir şey yapmak isteyen yapamayacaksın. İşte cenaze olacak, cenazeye gidemeyeceksin. Düğün olacak, düğüne gidemeyeceksin. Böyle konuştuk. Güzelce, güzel bir dille anlatınca babam. E, benim de çevredeki örneklerden sonra ve en son şu deprem zamanından sonra dükkana iyice girim, iyice girmem, iyice sahiplenmem ve onun sonucunda yaşadığım sıkıntılar. Sıkıntıdan kastım şu, şimdi ben küçük bir yerde yaşıyorum. iki yüz T L arabanın içini dışını temizliyorum. İç dış demek kaba temizliktir. Detaylı temizlikte arabayı sıfır gibi yaparsın. iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira bir fiyatı vardır. Ama iç dış temizlersen kaba temizliğini, torpidosunu silersin, panzotları silersin, camları silersin, içini çekersin, dışını yıkarsın, dışını silersin, jantlarını, lastiklerini parlatırsın, biter işin. Bizde budur. Ama adam iki yüz lirayı verdiği zaman sana geliyor, seni satın almış gibi tavırlara giriyor, bu bir. İkincisi geliyor orada sana pislik arıyor. iki yüz lira verdi ya, iki yüz lira da pislik arıyor. Sıfır gibi istiyor çünkü arabasını. Böyle bir dünya yok. Yani üç kuruşa beş köfte istiyor. Küçük yerde yaşıyorsun. Mide bulandırıyor bu tür şeyler. Yüz yüze baktığın adamdan o, te- o tepkileri alınca kafan almıyor. Babam da hep her zaman bana bunları bahsederdi. Allah babamdan razı olsun. Ee, işte en son ben kafama tamamen oturtturdum. Ee, Ünal abi diye bir abim var. yedi yıl, tam tamına yedi yıl el işinde çalışmış ama en sonunda azmederek yedi yıl, ama bu yedi yılda da K P S S ufak ufak çalışıp her zaman kendini bir üste atmış, bir üste atmış ve yedi yılın sonunda Gençlik Spor spor uzmanı olarak atanan bir abim var. Hemen bizim oto yıkamanın yanında Gençlik Spor Merkezimiz, merkezimiz açıldı. Buradaki işte Ünal abi de beni çok aşırı derece motive etti. İşte Çetin sen yaparsın, sen de bu kafaya inanıyorum. Şöyledir böyledir. Hani zamanla beni tanıyan bir insan değildi. altı aylık bir abi kardeş süreçliğimiz geçti. Bu süreçte beni tanıdı ve hani ben de bir şeyleri sezdiği için bana her zaman böyle motive etti. Bir şeyler yaptı. Ya dedim ben de babam da istediği için, ailem de özellikle hani şey istediği için, memuriyet istediği için herkes sevdiği işi yapsın derler ya. Ben beden eğitimi öğretmeni veya antrenör olmak istiyorum. Ben bu işleri seviyorum. Bu işler bana cazip geliyor. Olabileceksem bunlar olacağım. Olamayacaksam yine ticaretime devam edeceğim çünkü bu kafadayım. Sevmediğim bir iş yapıp memur olmaktansa, yani sevmediğim iş yapar, yapacak olduktan sonra kendi işimi yaparım. Bu da bir gerçektir. Her neyse işte böyle bir serüvenim gerçekleşti. Buralara çok uzattığımı düşünmüyorum. Çünkü baştan sona hayatımı anlatayım ki size de feyiz olsun bundan. Aynı durumlarda yaşadığımız esnaf çocukları da illaki olacak. Her şeye doydum. Her türlü imkan sağlandı. Bugüne kadar isteyip de e, elde edemediğim de hiçbir şey olmadı. Elhamdülillah. Rabbimden bir istedim, bin verdi. Rabbim önce, önce Allah'tan istedim. Rabbim babama nasip etti. Babam da bana nasip etti. Bu şekilde ilerledi her zaman. Ben babamdan ne istediysem Rabbim önce babama sonra da bana nasip etti. Baba ben şunu almak istiyorum. İşte Allah'a dua ediyorum. Rabbim babama bu imkanı sağlıyor ki ben de bunu alabiliyorum yani. Bu şekilde gerçekleşti hep.
E artık yani ekonomik boyutta bir sıkıntım yok, hiçbir zaman olmadı. Yani ben bunu işte ben ekonomik sıkıntı yaşadım diyemem. Bunu dersem Allah yani Allah'a bildiğin şirk koşmuş olurum, nankör gelmiş olurum. Çünkü hep oldu. Her neyse yani benim kısacası esnaflığı istemeyerek artık memuriyet hayatına doğru yol almaya başladım. Tabii ki memur olursam da e, ticaret yönünde bırakmayacağım. Bir şekilde bir şeyler kovalayacağım. E, memuriyetteki maaş, hani ticaretteki para memuriyettekiyle asla birebir değil. Ticarette yeri gelir e, bir ayda memurun dört katını beş katını kazanırsın. Yeri gelir memurla aynı parayı alırsın. Yeri gelir memurun altına kalırsın. Bu tamamen senin işine, iş potansiyeline bağlı. E, bu şekilde olur. O yüzden e, memuriyette hep şu vardı kafamda. İşte memur olabilsem acaba geçinebilecek miyim? Çünkü memura gidiyorsun, memur ağlıyor, memur işinden memnun değil. E, esnafa gidiyorsun, esnaf ağlıyor, esnaf halinden memnun değil. Ya burada tamamen kimse sevdiği işi yapmamasından kaynaklı memnun değil. Ben bunu çözdüm. E, bunu bilir, bunu söylerim. O yüzden ben de gideceğim, sevdiğim işi yapmak için geldim. Artık Yığılca'dan çıktım. Babam dedi ki bak oğlum işine. Her türlü imkanı sağladı bana. Geldim ben Düzce'ye. E, Düzce'de odamda bir başladım ders çalışmaya artık. Yani bir üç dört haftadır ders çalışıyorum. Adam akıllı şekilde. Kitaplarımı aldım eksiksiz şekilde. Ben şimdi size kitaplarımdan bahsedeceğim. Ve e, şu şekilde nasıl çalışıyorsun diyeceksiniz. Ben ilk başta tarih çalıştım. İlk geldim bir iki hafta tarih çalıştım. E, ve bu kitapları aldığım kitaplar Ünal abimin tavsiyesiyle aldığım kitaplar. Bu kitapları hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Siz kafanıza yatarsa alın. Yani burada reklama da girmesin veya birinin hakkına girmeyelim. Şimdi benim e, benim için iyi olan bir kitap sizin için kötü olabilir. Bu yüzden kitap tavsiyesi vermeyeceğim. Sadece kaynaklarımı görün. Başkalarında da duyar görürseniz, almak isterseniz alabilirsiniz bu şekilde. E, onları da göstereyim. E, benim şöyle bir kaybım olacak. kırk gün, e, on bir gün Umre'ye gideceğim. yirmi sekiz günde bedelli askerlik e, yatırdım. Ona gideceğim. Yani böyle hemen hemen bir kırk günüm kaybı olacak. Bu kaybı da kapatmak için ben erkenden başladığımı düşünüyorum. Erken, herkes diyor ki işte daha bir yıl var. Ya bir yıl dedin sekiz ay kaldı işte. Bir sekiz ayında bir ayı benim boşa gidecek. yedi ayım var. yedi ay harıl harıl ders çalışmam lazım. Ve ben asla e, kitap yüzü açan bir insan değilken şu an günde altı yedi saat sekiz saat ders çalışan bir insana dönüştüm ki dönüşmek zorundaydım. İnsanlar diyor ki nasıl yapıyorsun? Abi ben de sıkılıyorum. İnanın bana tahmin edemeyeceğiniz kadar e, sıkılgan, her e, başladığı işi yarım bırakan bir insanım ben. YouTube'da on dört bin abonem var. TikTok'ta on bir bin abonem var. Ben buralardan para kazandım. Buraları bile bıraktım ben. Yani insanın gözü doyduktan sonra veya belirli bir hedefe ulaştıktan sonra can almıyor. Şu an hedefimdeyim. Şu an hedefime odaklıyım. Hedefime ulaştıktan sonra yine bazı şeyler canım almayacak belki de. Ama şu an hedefime ulaşana kadar ben bu yola devam etmek zorundayım. Bu şekilde yani kendinize odaklayın. Yapmak zorundasınız. Ben bu iki bin yirmi dörtte yapamazsam iki bin yirmi altıya kalıyor. Neden? K P S S'de antrenörlükleri iki yılda bir alıyorlar. iki yılda bir aldıkları için de e, ben antrenörlük hedefiyle çıkmıştım. E, alanla falan uğraşmayayım. Beden eğitimi öğretmenliğine girmeyeyim diyordum. Ama beden eğitimi öğretmenliği hedeflemeye başladım. Zaten beden eğitimi öğretmenliği olmazsa, hedefime ulaşamazsam en azından yetmiş yetmiş beş arası alırsam antrenörlük zaten garanti olmuş olacak. Yani ben hedefimi yüksek tutmaya karar verdim kısaca. Yani hedefim seksen beş bu saatten sonra. seksen beş ve üstü.
Yapabilirsem, yapamazsam yetmiş yetmiş beşe zaten e, okeyim yani. Antrenörlük olsun diye uğraşıyordum. Ama hedefimi yükselttim. Olursa artık öğretmenlik olsun kafasındayım. Bu şekilde. Şimdi Türkçe'de kullandığım kitapları göstereyim. Türkçe'de e, bu Hoca Kafası yayınlarından neydi bu hocamızın adı? Öznur Saat Yıldırım hocamı dinliyorum. E, pek anlayamadım. Yapım ekleri ve çekim eklerinde yapım eklerini anladım ama çekim ekleri çok absürt bir konu. Çok sıkıcı bir konu geldi. Bir konu işledim, işleyemedim daha doğrusu. Bıraktım e, Türkçeyi ama devam edeceğim kesinlikle. Farklı e, hocaların, Aker Hoca falan diyorlar. Onlara bir bak göz gezdirmeyi deneyeceğim. E, ondan sonra Türkçe bu şekilde. Türkçe'de şöyle yedi iklimin bir tane test kitabı var. Arkasından Paragraf Soru Bankası diye Panem yayınlarının bir yayını var. Ve e, bunu yeni aldım. Sıfır Risk Paragraf Kampı diye bir şey. Çok güzel bir şeye benziyor. Hocamızı biraz dinledim. Bir iki video dinledim hocayı. Hoca güzel anlatıyor. Onu fark ettim. E, çünkü bu paragrafların da bir şeyi var. Nedir onun adı? Taktiği var. Bunları da öğrenmeden paragraf çözmek çok sıkıntılı. Okumam da çok yavaş benim. E, paragraf çözme hızım çok yavaş. Paragrafları anlama hızım. Çünkü hayatım boyunca kitap okumamışsın. Hayatım boyunca bir e, gayen olmadığı için boş, bomboş yaşamışım yani bugüne kadar. Oyunla falan geçmiş hayatım hep. O yüzden sıfırdan başladım. Tamamen sıfırım. Gerçek manada sıfırım. Birinci sınıftaki, ikinci sınıftaki, üçüncü sınıftaki adam benden daha deneyimlidir. Ders konusunda diyorum. İşte ben artık o açığı kapatmaya çalışıyorum. Matematik hiç yapmayı düşünmüyorum. Matematik kitapları aldım. Ee, ama eğer vakit yeterse bakacağım matematik kitaplarına. Vakit yetmezse asla bakmayacağım. Çünkü bu öbürkü sözelleri yalayıp yutarsam zaten istediğim puana kolayca ulaşabileceğim. Tabii ki matematikten bir iki soru daha yapmak, beş soru yapmak beni çok ileri götürür ama matematiğe harcayacağım süreyi diğer şey, e, sorulara daha çok kafa yorarak yapmayı planlıyorum. Paragrafları daha çok anlayarak çözmeyi planlıyorum. Türkçe bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen şöyle diğerlerine geçeyim. Coğrafya var burada. Bu coğrafya not defteri. Bu da Akademi Yayınları diye, K R Akademi Yayınları diye bir kitap. Bu da güzel, içeriği güzel, beğeniyorum. E, bu bizim e, Hoca Web'de Engin Eraydın. Bu da şeyin tavsiyesi almıştım. Ünal abimin tavsiyesi almıştım. O aldırdı zaten bana o kitapları. Bu da Engin Eraydın'ın soru bankasıyla bu şekilde. Coğrafya da zor arkadaşlar. Gerçekten benim en çok kızdığım nokta soru sayı, e, ünite çok uzun ama çıkan soru sayısı bir tane. Ben buna çok kızıyorum yani. Çok saçma bir sistem ama mecburen alışacağız. Yine yedi iklimden bir tane de soru bankam var. Coğrafya kaynaklarında bu şekilde. Hemen hızlıca geçiyorum. Evet, burada tarih. Tarihin babası zaten. Bunu herkes tavsiye ediyor. Ramazan Yetgin. Kime görsem, kime sorsam herkes Ramazan Yetgin tavsiye eder. Bu soru bankası, bu ve web notu, bu e, yedi iklimin yine e, tarih soru bankası. Bu da tarihin pusulası. Bu C B A Akademi çok güzel sorular var. Harbiden bunu tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde ben buradan reklam almadım bugüne kadar. Hiçbir şekilde bir şeyim olmadı. Lütfen böyle şeyler söylemeyin. En çok alındığım noktadır. Onu da söyleyeyim.
Vatandaşlık, daha kitabın yüzüne bile bakmadım. Şöyle bir göz gezdirmedim. E, bu da sıkıntılı bir ders ama şey yapacağız inşallah. Hoca Kafası Yayınları bu da. Esra Özkan Karaoğlu'ymuş. E, bu da Esra Hoca'nın yirmi bir Kafa Deneme diye bir kitabı var. Bunlara en son bakacağım. İlk önce Türkçe, coğrafya ve tarih halletmeye çalışıyorum. Yine vatandaşlık soru bankası var. Ve bu kim? Emrah Vahap Özkaraca. Çok absürt bir yazısı var arkadaşlar. Yazı, şey okumam kötü dediysem de o kadar da değil. Yazı şey kötü yani. Fontu kötü. Ee, vatandaşlık da bu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak mantıklı sorular diye Aker Hoca'dan, Aker Hoca diye bir adamdan bunu aldık. Ee, valla bunu niye aldım bilmiyorum. Bunu ablamın tavsiyesiyle aldım. Instagram'dan tanıştığım bir büyüğüm sayesinde aldım. Bu kitapları da onun sayesinde aldım. E, bu kitapları herkes çok övdü gerçekten matematikte. Bilmiyorum faydalı mı? Daha bunlara da bakmadım. Ve Aker Hoca'ya da bakmadım. Bunları daha sonra bakacağım. Şu an aktif olarak tarih, e, coğrafya ve e, Türkçe'ye ağırlık vermeye çalışıyorum. Özellikle paragrafa, paragrafa çok asılacağım. E, her sabah e, iki tane, en az iki tane, bir tane farklı kaynaktan bir tane, bir tane farklı kaynaktan bir tane test çözerek güne başlıyorum ve öyle devam ediyorum. Ko-, e, o gün işleyeceğim konu ne olursa olsun bu şekilde devam ediyorum. Çalışma programım var desem yalan olur, yok desem yalan olur. Ama her gün bir ünite anlayarak bitirmeye çalışıyorum. Hangi ünite olursa olsun. Mesela tarih, ama dün akşam mesela sekiz saat ders çalıştım. Kültür ve medeniyet bitmedi. Anlayarak yapmaya çalışıyorum. Çünkü yazıyorum, yazarak, anlayarak yapmaya çalışıyorum. Bu sefer çok uzun sürüyor. Yani sekiz saatte ben atıyorum yedi, altı video, yedi video anca izlemiştir belki de. iki video kaldı mesela. Bu iki videoyu da izledikten sonra anca testini çözebileceğim. Ee, tabii bazen yani bir üniteyi bitiriyorsun ama o üniteyi bitirmek de o konuyu anladığın anlamına gelmiyor. Bu yüzden e, yani konuyu anlayarak bitirmek daha mantıklı. O üniteyi anlayarak bitirmek daha mantıklı. Gerekirse iki güne de bir video, bir ünite sığdırıyorum. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Allah'ım kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Ben bu şekilde ilerliyorum. E, bana önerileriniz varsa, benim yanlışlarım varsa, benim beğenmediğiniz özelliklerim varsa bana bunları yorumda belirtirseniz ben de bunlara çeki düzen vermek isterim. Biraz heyecanlı bir anlatım oldu. E, hızlı bir anlatım oldu. Çünkü e, stajdan geldim, yorgunum, ikindi namazımı kılar kılmaz bu videoya geçtim. Bu videoyu da hemen editleyip e, YouTube'a atacağım. Siz bunu izlerken ben de muhtemel olarak e, sabah paragraf çözemedim, deneme çözdüm. E, hemen paragrafı, iki tane paragraf testi çözeceğim. Arkasından tarihte kalan iki videoyu izleyeceğim. E, zaman az kaldı, yedi ay kaldı. Yapmak zorundayız, başarmak zorundayız. Olursa çok güzel olur, olmazsa e, dünyanın sonu değil ama olur, olması lazım. E, tek dileğim bu. Allah'tan tek dualarım bu. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'ım e, namazlarınızdan eksik etmesin. Ders çalışmaktan eksik etmesin. Doğru yoldan ayırmasın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.